Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Çağla'nın gerçek yüzü artık ortaya çıksın diyenler videomuzu beğenin, kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizimizin yeni bölümünde Çağla'nın oyunları ile Esra bir kez daha zor duruma girerken Çınar hiçbir şekilde Esra'nın böyle bir şey yaptığını kabul etmeyecek ve Esra şirketten gitmeyecektir. Ozan Esra'dan şüphelense de o da kısa sürede suçsuz olduğunu anlayacak çünkü Çağla bir kez daha planlar yapıp işin içinden çıkmayı başaracak. Öte yandan Çağla ne yaparsa yapsın Ozan'ın Esra'ya olan bakışlarını ve Esra'ya olan aşkını hiçbir şekilde değiştirmeyecektir. Bu durum Çağla'yı üzdükçe Çağla sürekli Mert'le görüşmeye devam edecek. Böylelikle ilerleyen bölümlerde Çağla'nın başı Mert'le belaya girecektir ve Çağla giderek daha çok tehlike saçmaya devam edecek. Bakalım Çağla'nın gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Analiz videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.